Altın fiyatları yılbaşından bu yana büyük dalgalanmalar yaşadı. Uzmanlar bu hareketliliğin devam edeceğini öngörüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Nasri Amcalar, Ekor T V'ye yaptığı açıklamada şunları söyledi. Hep kalp ritmi gibi inişler ve çıkışlar muhakkak olacaktır. Altın en ufak olaylardan bile çok hızlı bir şekilde etkilenebiliyor. Ons altın geçtiğimiz haftalarda üç bin dokuz yüz dolarlara kadar düşmüştü. Bugün itibarıyla dört bin doların da üzerine çıktı. Bu da gram altın T L'nin son üç haftadaki en yüksek zirvesini görmesine sebep oldu. beş bin dört yüz liralı seviyelerden gram altın beş bin sekiz yüz Türk lirası liraya kadar yükseldi dedi. Amcalar, faiz oranlarının yüksekliğinin ekonomileri olumsuz etkilediğini belirterek, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanma sürecinin sona yaklaşması ve Fed'in Aralık ayında faiz indirimi olasılığının artması nedeniyle yatırımcıların yeniden güvenli liman olan altına yöneldiğini vurguladı. Uzman amcalar, altının mevcut fiyat seviyesinin hala cazip olduğunu söyledi. Aslında baktığımız zaman altının fiyatı yine ucuz. Çünkü bundan yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce gram altın altı bin iki yüz elli Türk lirası liralara kadar yükselmişti. Şu an beş bin sekiz yüz lira seviyesinde şeklinde bir açıklamada bulundu. Yani uzman, mevcut seviyelerin uzun vadeli yatırımcılar için fırsat olabileceğine dikkat çekti. Altının yıl sonuna kadar izleyeceği rotaya da değinen Nasri amcalar, elinde altın bulunduranlara önemli bir uyarıda bulundu. beş bin sekiz yüz altı bin Türk lirası bandında gram altın Türk lirası kapatacağımızı tahmin ediyoruz. Yani ons altına baktığımızda da ons altında dört bin elli, dört bin yüz, dört bin yüz elli dolar arasında muhakkak bir kapanış sağlayacaktır. Panik satışı yapmamalarını tavsiye ediyorum elinde altın olanlardan. Çünkü bu altın tekrardan yukarıya doğru çıkmaya başlayacaktır dedi. Altın piyasasında dalgalı seyir sürerken uzmanlar, özellikle kısa vadede panik satışlarından kaçınılması gerektiğini belirtiyor. Yıl sonuna doğru Fed'in faiz politikası, jeopolitik gelişmeler ve dövizdeki hareketlilik altının yönünü belirleyecek. Uzmanlara göre, yastık altında altını olanlar için en önemli strateji, kısa vadeli fiyat hareketlerinden etkilenmeden sabırlı bir bekleyiş içinde olmak. Bu haberde yer alan değerlendirmeler ve fiyat tahminleri, uzman görüşlerine dayalı genel bilgilendirme niteliğindedir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Altın ve döviz piyasalarında alım-satım kararı vermeden önce, kişisel risk profilinize ve piyasa koşullarına uygun şekilde uzman danışmanlardan görüş almanız önerilir. Zaman zaman dört bin doların altını test eden ons altın, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin yeniden açılmasına yönelik uzlaşma sağlanması, jeopolitik riskler, ekonomik belirsizlikler ve merkez bankaların alımlarıyla dört bin yüz otuz dört dolar seviyesine yükseldi. Öte yandan Aralık'ta yapılacak F E D toplantısında faiz indirim beklentisinin yükseldiğine işaret eden Yıldırım Türk, ons altında teknik olarak dört bin yüz altmış dolar seviyeleri geçilirse önce dört bin üç yüz seksen, daha sonra dört bin beş yüz dolara doğru yükselişin görülebileceğini paylaştı. Uzman, önümüzdeki haftalarda gram altın tarafında altı bin iki yüz yetmiş Türk lirası seviyelerinin gerçekleşebileceğini, bu seviye geçildikten sonra altı bin beş yüz Türk lirası, sene sonunda altı bin yedi yüz elli Türk lirası seviyelerinin görülebileceğini açıkladı. Altın fiyatlarında gözler yeniden dört bin dolar seviyesine çevrildi.
Uzman Yasin Özdemir, bu seviyenin altına inilmesi halinde yeni bir düşüş trendinin başlayabileceğini söyleyerek yatırımcıları uyardı. Altın piyasası, küresel gelişmelerin etkisiyle yeniden hareketlendi. Uzmanlar, özellikle dört bin dolar seviyesinin altına inilmesi durumunda yatırımcıların temkinli olması gerektiğini belirtiyor. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Yasin Özdemir, iki bin yirmi beş yılına damga vuran altın rallisini değerlendirerek yatırımcıları olası risklere karşı uyardı. Altın, son haftalarda ekonomik göstergeler, merkez bankaların alımları ve Fed politikalarındaki değişim sinyalleriyle yeniden gündemin odağına yerleşti. Ekim ayında tarihi zirveleri gören altın, ardından gelen kar satışlarıyla bir miktar geri çekilse de yatırımcıların ilgisi sürüyor. on iki Kasım saat on sekiz otuz iki itibarıyla gram altın yüzde bir artışla beş bin altı yüz altmış dört Türk Lirası seviyesinde, ons altın ise yüzde sıfır nokta dokuzluk yükselişle dört bin yüz yetmiş bir dolar seviyesinde işlem gördü. Uzmanlara göre, merkez bankaların agresif altın alımları ve küresel piyasalarda doların zayıflama ihtimali, altın fiyatlarını destekleyen en önemli faktörlerin başında geliyor. Özellikle Fed'in faiz indirimine gideceği yönündeki beklentiler, yatırımcıların yeniden altına yönelmesine neden oldu. Ancak analistler, kısa vadeli dalgalanmaların sürebileceğine ve fiyatların belirli bir noktada dengelenmeden önce volatilitenin devam edeceğine dikkat çekiyor. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Yasin Özdemir, A Para kanalına yaptığı açıklamada iki bin yirmi beş yılının altın için tarihi bir dönem olduğunu söyledi. Özdemir, altın, bin dokuz yüz altmış yedi yılından bu yana en güçlü yükselişini gerçekleştiriyor. iki bin yirmi beş yılı, küresel ölçekte altın yatırımcılarının büyük kazançlar elde ettiği bir dönem olarak kayıtlara geçebilir ifadelerini kullandı. Özdemir'e göre, jeopolitik risklerin artması, merkez bankaların rezerv politikaları ve ekonomik belirsizlikler, altının güvenli liman kimliğini yeniden ön plana çıkardı. Bununla birlikte, piyasada oluşan aşırı iyimser havanın dikkatle izlenmesi gerektiğini vurgulayan Özdemir, yatırımcıların her rallinin ardından kar realizasyonlarına hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Altın uzun vadede güçlü bir enstrüman olsa da her yükseliş trendi içinde kısa süreli düzeltmeler mutlaka yaşanır diyen Özdemir, yatırımcılara temkinli pozisyon almaları tavsiyesinde bulundu. Altın piyasasında gram ve ons fiyatlarının farklı dinamiklerle hareket ettiğini belirten Özdemir, bu farkın yatırım kararlarında belirleyici olduğunu ifade etti. Ons altın küresel piyasaların yönüne göre hareket ederken, gram altın hem ons fiyatından hem de dolar Türk lirası paritesinden etkileniyor diyen Özdemir, bu nedenle Türk yatırımcısının avantajlı bir konumda olduğunu dile getirdi. Son yıllarda dolar Türk lirası kurundaki artışın gram altını desteklendiğini hatırlatan Özdemir, momentum uzun süredir gram altın yatırımcısının lehine. Ons altında zaman zaman düşüş trendleri uzun sürebiliyor. Ancak gram altının uzun yıllar düşüş trendine girdiğine neredeyse hiç tanık olmadık şeklinde konuştu. Uzmanlar, yerel para biriminin değer kaybının altın fiyatlarını koruyucu bir kalkan haline getirdiğini, bu nedenle gram altının yatırımcılar açısından daha istikrarlı bir enstrüman olduğunu ifade ediyor. Yasin Özdemir, altın piyasasında işlem açmayı planlayan yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Altında pozisyon almak isteyenler mutlaka stop loss, zarar kes seviyelerini belirlemeli ve iyi bir analiz yapmadan işlem açmamalı diyen Özdemir, belirli teknik seviyelerin altına inilmesi halinde risklerin artabileceğini söyledi. Bizim analizlerimize göre dört bin dolar seviyesi çok kritik. Eğer ons altın bu seviyenin altına gerilerse aşağı yönlü yeni bir trendin başlangıcına şahit olabiliriz diyen Özdemir, yatırımcıların bu eşiği dikkatle takip etmesi gerektiğini vurguladı. Özdemir'e göre kısa vadeli yatırımcıların panik alım veya satışlardan kaçınması, piyasalardaki dalgalanmalara karşı en iyi koruma yöntemlerinden biri. Uzmanlar, özellikle belirsizlik dönemlerinde portföylerde dengeli dağılım yapılmasının önemine dikkat çekiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılı sonu ve iki bin yirmi altı dönemi için gram ve ons altın fiyatlarına ilişkin yeni tahminlerini paylaştı. Uzman, kısa vadede dalgalı seyrin süreceğini, ancak iki bin yirmi altıda güçlü bir yükseliş trendinin başlayabileceğini açıkladı. İslam Memiş'e göre iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar gram altın beş sıfır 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 altı sıfır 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 Türk Lirası aralığında dalgalı bir seyir izleyecek. Memiş, kısa vadeli düşüşlerin alım fırsatı, yükselişlerin ise panik nedeni olmaması gerektiğini belirterek yatırımcıları sabırlı olmaya çağırdı. Uzman, altının güvenli liman özelliğini koruyacağını ve iki bin yirmi altıda yükseliş trendinin devam edeceğini vurguladı. Memiş, iki bin yirmi altı yılı için ilk hedefin gram altında sekiz bin Türk Lirası olacağını, ons altının ise on bin Türk Lirası seviyelerini görebileceğini ifade etti. İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yılı boyunca altın rezervlerini artırdığını ve bölgedeki en fazla altın alan ülkeler arasında yer aldığını belirtti. Ancak dünya genelinde halen on on bir sırada bulunduğumuzu, geleneksel altın talebimiz dikkate alındığında ilk beş altı sıranın daha doğal olacağını söyledi. Memiş, Ekim ayında yaşanan sert fiyat hareketlerinin yatırımcılara alım fırsatı sunduğunu, bu süreçte kademeli alım stratejisinin önem kazandığını dile getirdi. Uzman, kısa vadeli hareketlerin manipülasyon kaynaklı olabileceğini belirterek temkinli olunması gerektiğini vurguladı. Altın piyasası yeniden yatırımcıların odak noktasında. Ekonomist ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beş sonu ve iki bin yirmi altı yılına ilişkin yaptığı son değerlendirmede sabır ve kademeli alım mesajı verdi. Memiş'e göre yılın geri kalanında altın cephesinde sert bir sıçrama beklenmiyor. Ancak iki bin yirmi altıdan itibaren tablo tamamen değişebilir. Bu yıl gram altın beş bin ile altı bin lira bandında dalgalanarak kapanır. iki bin yirmi altıda ise güvenli liman özelliği ön plana çıkacak ve yukarı yönlü hareket hız kazanacak diyen Memiş, altının yeniden yükseliş trendine gireceğini belirtti. Ekonomik belirsizlikler, jeopolitik riskler ve merkez bankaların alımları, Memiş'e göre altın için güçlü bir zemin oluşturuyor. Uzman, iki bin yirmi altıda gram altın için ilk direnç seviyesi sekiz bin lira olacak. Küresel ons fiyatlarındaki gelişmelere bağlı olarak on bin lira seviyeleri de konuşulabilir hale gelecek yorumunda bulundu. Kısa vadede yaşanacak düşüşlerin yatırımcılar için fırsat olduğuna dikkat çeken Memiş, altın fiyatlarındaki gerilemeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Piyasadaki hareketlilikte panik yerine planlı davranmak gerekir. Nakit sıkıntısı olmayan yatırımcılar sabırla beklemeli ifadelerini kullandı. Ekim ayındaki oynaklığa değinen Memiş, altı bin liranın üzerindeki seviyelerde gerçekleşen fiyatlamaların birçok yatırımcıya fırsat sunduğunu söyledi. Bu süreçte altındaki manipülatif fiyatlamaların dikkatle izlenmesi gerektiğini vurgulayan uzman, altın yalnızca yatırım aracı değil, aynı zamanda ekonomik göstergedir. Fiyat artışları enflasyonu da doğrudan etkiliyor dedi. Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yılı boyunca altın rezervlerini artırdığını da hatırlattı. Bölgesel olarak en çok altın alan ülkelerden biriyiz. Ancak küresel sıralamada onuncu veya on birinci sıradayız. Geleneksel olarak altına olan ilgimiz düşünülürse ilk beşe girmek şaşırtıcı olmayacaktır diye konuştu. Uzman, tüm bu gelişmeler ışığında yatırımcıları temkinli ama umutlu olmaya davet etti. Altın, güvenli liman olma özelliğini hiçbir zaman kaybetmedi. iki bin yirmi altıda bu özelliğini bir kez daha hatırlatacak.